Bu uzun yıllar önce olmuş bir savaşın hikayesi. Burada gördüğün şey ışık ortaklığının en büyük savaşı. Valtor'a karşı. Valtor olağan bir sihir değildi. Büyük ejderha evreni yarattığı zaman ateşinin küçük bir kıvılcımı karanlığa dönüştü. Karanlık ateşin gücüyle karıştı ve işte o zaman üç eski cadı bunu buldu.
Üç eski cadı mı? Yani Trix'in ataları mı?
Aynen öyle oldu. Bu ateşi bir insan formuna soktular ve ona Valtor adını verdiler. Onu büyüttüler ve yeterince yaşlanınca onu tüm sihirli boyutları zapt etmesi için gönderdiler.
Peki ya bu savaşçılar? Işık Ortaklığı kimdi?
Kahramanların, perilerin ve sihirlerin en iyisiydi. Onların temelini atan Marion ve Oritel senin öz ebeveynlerindi.
Işık Ortaklığı'nı eski cadılarla savaşması için oluşturdular, öyle mi?
Evet ve cadılar Domino gezegenini yok ettikleri zaman ebeveynlerin seni yok ettikleri.